Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız ya da PUBG oynarız birlikte. Hemen ilk önce PUBG oynayacağız. Ben buraları kesiyorum. Hemen hemen geleceğim arkadaşlar.
Isıtayım yemeğini.
Arkadaşlar girdik, böyle bir şey oldu.
Geldim.
Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen şuradan ödülleri alacağım. Ödülleri alacağım arkadaşlar. Hemen kutuları biriktiriyorum. Arkadaşlar inene kadar ben hemen size şey yapacağım. Arkadaşlar atladım. Hemen araba aldım, gidiyorum.
Muhammed Emin o yemeğini ye.
Oraya vardığımı söylerim. Arkadaşlar hemen geldim. Hemen çıkıyorum.
Onda öyle bir şey yok.
Arkadaşlar tek kişiyiz. Aha 9 kişi miyiz?
Please recall me.
Herkes göstereyim. Hemen 7 kişi.
Herkes aynı anda giriyor, takılıyor.
Burada değil. Sıkıyor. Burada sıkıyor.
Bak buradan böyle bir internet koridoru açtık. Her odada epey bir internet. Ya internete ceyran yaptırdım. <laughs> Süper çözüm değil mi?
Hemen sonunda kask buldum. Ortaya gittim.
Çocukta kafa 1 megabit.
Hemen şuraya gitmeyeceğim. Hem bir canımda da.
Ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Onları girer.
Arkadaşlar buraya hemen şey yapacağım.
Poşete katıp
Poşete katıp
Buradan olmuyordu. Şuradan oluyor, şuradan.
Az büyüğünü anlat büyüğünü. Az ısmarlasın. Her şey katlatıyor.
Ne yapacağım bu saatten sonra büyüğünü?
Bu tarafta. Arkadaşlar kafam karıştı. Neden olmuyor ki? Şu karşı. Buraya olmaz, şuraya olmaz. Şu üstüne de ama. Arkadaşlar az önce görmüşsünüzdür. Geriye sarıp bakabilirsiniz. Bir numara kendisiyle molotofla öldürme. Yeah. Dünya rekoru kırma yeah. Şimdi 2 numara kaldırıyor bakın. Şuradan. Oradan 2 numarayla böyle. Şuraya. Arkadaşlar bakın karga. Kaplanmış. Ben karga sanmışım, özür dilerim. Aa, dünyanın en kötü çirkindeyim. Psiko yaptık. Şimdi psikoyu bıraktık. Şundan bir tane alalım. Ben bir tane araç burcu alıyorum. Nerede var? Şurada gemi var. Şurada panda var. Şurada bir tane buggy var. Şu buggy'yi alıp şuraya pandaya gidebilirim. Buggy'ye koşuyorum hemen. Hatta koşmayacağım. Kaplanımla gideceğim be. Kaplan be. Bak her zaman araba almayacaksınız. Gideceksiniz birazcık panda alacaksınız falan işte. Arkadaşlar ben oraya vardım. Arkadaşlar iki tane adam vardı. Onları öldürdüm.
Kaşıkla vereyim kızacaklar. Kızacaklar şimdi. Ey, kızsın ben seni.
Arkadaşlar bugünün şeyini de
Ana, banyo etmiş bu ya. Bu banyosunu etmiş kız ya. Ben de bunu bekliyor zannettim. Kafanı sil, kafalarını sil.
Şimdi başlamadı. Saat 9'da başlıyor maç.
Kafanı sil, kafanı sil. Alo, kapı gibi.
Ne nerede?
Kafanı sil iyice. Ben daha onu yıkamıyor zannediyorum. Maşallah yıkamış.
Şöyle şunu atacağım. Herkes yapmıştır. Hemen şuraya koy. Elf, elf, elf. Gitti bile. Bay bay. Araba gidiyor arkadaşlar. Aa, az önceki yoldan geçtim. Eve çarptı herhalde. Bakacağım ben. Ben uçtan bakacağım, bırakacağım. Şuraya mı çarptı bakıyoruz. Eve çarptıysa like atın. Ve abone olun. Eğer çarpmadıysa sadece like atın. Hemen bakıyoruz. Evet.
Muhammed!
Arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Hemen drop'a gideceğim. Belki birileri de vardır. İlk önce kontrol edeceğim. Öyle şey yapacağım. Kontrollerimiz tamam.
Kontrolünü taban oldu. Hemen geriye gerçek normal karakterden sonra. Aha, 2 numara öldü. Bay bay 2 numara. Seni severdik. Öldü 2 numara.
Teşkilattan bak denkler.
Sen nereye bakacaksın?
Ben bakacak yerim yok. Kuruluşu bakacaktım ben.
Kuruluş yok anneciğim, bugün kuruluş yok.
Yok.
Madem buraya kadar geldiler, kurşunlarımız ikramımızdır.
Dur bakalım Kurt Bey. Bundan sonrası bizde. Bırak biz halledelim.
Ne yapacaksak beraber yapacağız.